Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar, Kings man'e hoş geldiniz arkadaşlar. P E S Mobile'le online maçla karşınızdayım. Şimdi rakibimizi bekliyoruz. Rakibimiz geliyor arkadaşlar. Bakalım hangi takım gelecek. Beşiktaş geldi. Beşiktaş geldi arkadaşlar. Bakalım Beşiktaş'ı yenebilecek miyiz? Ee, Alanya Spor olarak. Ee, lider Alanya Spor. Şimdi kadromuza göz atıyoruz. Kadromuzda arkadaşlar Messi ve e, Zuma değişikliği var. Bir de Kerem Demirbay e, dahil oldu. Hatta kalecimiz de değişti. Oblak yerine e, adı neydi lan bunun, unuttum. Schmeichel. Kasper Schmeichel geldi arkadaşlar. Güzel bir takım oldu. Şimdi maçı doğru geçiyoruz. Alanya Spor Beşiktaş maçı başladı. Evet, başladı arkadaşlar. Turkcell Süper Lig karşılaşması. Robertson, Luis Alberto, Demiray, De Bruyne, Kenan Demirbay, Messi, Messi hadi be. Zuma, Zuma, Zuma'nın orada ne işi var? Oraya kadar niye gelir ki bu Zuma? Onu da anlamadım yani. Robertson, Alberto, De Bruyne, mükemmel paslar. Mbappe vurdu kaleci. Mükemmel kurtardı. Kylian Mbappe vurdu kaleci. Çok iyi geldik. De Bruyne, Iniesta, Barbosa'yı. Barbosa'yı çok istemiştik arkadaşlar ama bir türlü alamadığımız bir oyuncu. Gabriel Barbosa çok istediğimiz bir oyuncu ama bizi tercih etmedi Gabriel Barbosa. Flamengo'dan alamadık onu. Almak isterdim ya. Pavard. Messi geçemedi. Lionel Messi. Ne oluyor lan? Schmeichel kalesini terk etti. Aynı babası gibi. Messi. Mbappe nereye attı lan? Çok alakasız bir yere pas attı. Gomez. De Bruyne. Alberto. Messi. Mükemmel paslar. Lionel Messi vurdu bir sıfır. Lionel Messi. Gol Messi. bir sıfır öndeyiz.
Yakaladığımız güzel bir fırsat. Messi çok iyi değerlendirdi. Joe Gomez. Luis Alberto. Demirbay. De Bruyne. Mükemmel paslar. Mbappe vurdu kalecinin üstüne. Mbappe. Geriye oynadı. Gomez. Robertson. Topukla e, çok acemice bir pas oldu. Çok acemice bir pas. Şimdi Kylian Mbappe. Kaleciyi çıkarmış gibi yaptım ama <laughs> yemedi. Yemedi. Kaleciyi çıkarmış gibi yaptım, yemedi. Yemiyorlar lan bazen. E, mahsus kaleciyi çıkarıyormuş gibi yapıyor. Adam aşıttırma vuruyor. Bazen de çok erken vuruyorlar. Messi. Mbappe. Mbappe. Mbappe araya salamadı. Kylian Mbappe. Pavard. Demirbay. De Bruyne. Luis Alberto. Messi. Bravo. Çok güzel paslar. Ah be, devamı gelse çocuklar. Bir de devamı gelse. Uba. Mbappe. Mbappe show. Mbappe. Atak devam edecek. De Bruyne. Oo, son dakikalar çok güzel e, pozisyonlar oldu. Arkadaşlar toplu oynama efsane. yüzde yetmiş altıya yüzde yirmi dört. beş şutumuz var. üç kaleyi buldu. E, Beşiktaş'ın arkadaşlar iki şutu var. İkisi kaleyi buldu. E, isabetli pas çok iyi. yüzde doksan dört. E, rakibin yüzde yetmiş iki arkadaşlar. E, güzel bir ilk yarı oldu. bir bir e, sonuçlandı. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar. İlk yarı güzel pozisyonlar izledik. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak arkadaşlar. Evet. Robertson. Topla oynayan taraf bizdik. İkinci yarı da öyle olacaktır umarım. De Bruyne. Alberto. Robertson. Messi. Hadi be. Takıldı ya. Takıldı. Kerem Demirbay. Donnarumma var kalede abi. Kolay gol yemiyor. Kaç tane şutu kurtardı zaten. Sağlam pozisyonu kurtardı yani. Belli yani. E, kalecinin Don-, Donnarumma olduğu belli yani. Belli ediyor kendini. Hadi oğlum. İşte bu. Hadi be. Bonucci ya. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Nasıl yetişemiyorsun?
Anlamıyorum ki ya. Hadi gidiyor. Vurdu ve gol! Gol! iki bire geldi. Kylian Mbappe. Burada savunmasız yakaladı. Boş yakaladı. Kylian Mbappe köşeye bırakıyor. Donnarumma çaresiz. iki bire geldi skor. İkinci yarı. İkinci golümüzü bulduk. Şimdi üçüncü gol için. Burada bize yapılan hareket faul. Ee, bazen şey oluyor, rakibe veriyor yani. Olabiliyor. Oyunda da maalesef rakibin haksızlıklarına e, uğrayabiliyorsunuz. Oyunda olsa yapıyorlar yani. Bir de Turkcell Süper Lig karşılaşması. Ne oldu? Niye öyle vurdu bu? Neden öyle vuruyorsun? De Bruyne. Luis Alberto. Messi. Uf, pası şiddetini biraz ayarlayamadı. Hükmü son. Son. Son Jimin. <laughs> De Bruyne. Messi. Messi ayakta kalamadı. Alberto. Demirbay. İşte pas geçmedi. Zuma. Luis Alberto. Mbappe alır mı? Mbappe alamadı. Luis Alberto. Messi. Nereye abi Messi ya? Hiç top oynamadın mı sen ya? Oo, bir free kick geliyor arkadaşlar. Free kick'le kapatacağız herhalde. <laughs> Messi'yi seçiyoruz. Şu şekilde. Allah! Gol olmadı lan. Şaka gibi. Allah Allah. Çok mu ya, e, ağır gitti? Çok yavaş gitti herhalde değil mi? Ben gol olur diye bekliyordum ya. Of! Kornerden atıyorduk ha. Kornerden <laughs> gidiyordu. Free kick'ten atamadık. Oğlum lan. Kornerden bayağı etkili vurdum. Üst üste iki defa. Messi. Pavard. Hadi be. Çok kötü vurdu ya. Normalde iyi vuruyor Kerem Demirbay. Kaleyi tutturamadık. O frikiyi nasıl atamadı ya? Abi fazla e, yani yukarıdan atınca da dışarı gidiyor. Az basınca kaleci kurtarıyor. Bazen enteresan ya gerçekten. İstediğin gibi gitmeyebiliyor.
Hadi be. Kaya Zuma. De Bruyne. Kerem Demirbay. Messi. Messi. Lionel Messi. Mbappe. Mbappe vuramadı. Mbappe. Zuma. Zuma. Messi. Iniesta. Maç bitmedi. Ve maç bitiyor. iki bir galip geldi Alanya Spor. Görüyorsun on şutumuz var. altısı kaleyi bulmuş. Rakibin üç tane şutu var. İkisi kaleyi bulmuş. Topla oynamamız yüzde altmış sekiz. Güzel. E, isabetli pasta yüzde seksen dokuz. Oyunda biraz gecik... E, arkadaşlar oyunda biraz gecikmeler olduğu için tabii ki e, bu yakaladığımız fırsatları atamadık. Yoksa beş altıya gidebilirdi maç. O ayrı mesele. Bir de kalede Donnarumma olduğu için zorlandık arkadaşlar ama olsun, güzel maç oldu. Umarım e, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ich esse nur noch Kobe Steak. Gib mir den Checker.